Hoş geldin. Az önce açtığım canlı yayında galiba bir sorun oluşmuş. Hiç kimse, kimsenin yazdıklarını görememişim. Ne arkadaşımın mesajlarını görememişim. Ne de sizin mesajınızı. Bu hata için özür dilerim. Hoş geldiniz. Açtın. Evet. Ee, şey yazdı. Unuttum yine. Ben herkesin ismini hızlı unutuyorum. Az önce bizi göremiyordum ki, ki maalesef göremiyordum. Önce Bilge'nin şey Bilge mesaj attı. Sonra de gördüm onu. Sonra sonra ben dedim ki yazayım. B B yazdık, Y yazdık. B yazdık. Fazla duramam. Tamam. Selam. Hoş geldin Julia. Ya şu şeyin devamını da mı yazdım ben göremiyorken? Hoş geldin Seniha Yavuz. Anlamadım ki. Neyse. Selam Julia. Şu an herkes çıldırıyor. Evet. Perfect. I love you. Thank Sana iyi iyi sene. Roblox'un kısa çetir şeyi. Yazdım. Hayır. <laughs> Ben ne dediğimi bile bilmiyorum. Yerime.